Selam Fredler. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarıma bakacağız. Hemen girelim. Evet, direkt böyle yaptım çünkü soyadımı görünmesini istemiyorum ve soyadım yüzünden bir takım tatsız olaylar yaşadım. Her neyse. Beden eğitimi, spor, görsel sanatları ve müzik ve bu arada <laughs> gripim arkadaşlar. O yüzden sesim garip çıkıyor, çıkıyorsa üzgünüm. Beden eğitimi, spor, görsel sanatları ve müzik. seksen seksen girilmiş. Ee, uygulama doksan yetmiş, ortalama seksen. Biyoloji yetmiş beş elli, sözlüler elli elli girilmiş. Sonuç elli altı nokta yirmi beş puan. Coğrafya direkt elli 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 elli, ortalama elli. Evet. Eşek gibi çalışırsan <laughs> öyle olur kızım. Şimdi çocuk gelişimi ve bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çocuk gelişimi okuduğum için bazı meslekler sorabilir. O yüzden o yüzden kalkıp da abla bizde çocuk gelişimi yok, işte erken çocukluk falan yok diye de o yüzden yorumları yazmayın. Çünkü bunlar mes-, çünkü bu çocuk gelişimi falandır, onlar meslek dersi. Çocuk gelişimi şimdi sınav elli elli, sözlüler altmış beş yetmiş, sonuç elli beş. Dil kültürü evet ilkinden kırk aldım, sonradan imara döndüm, altmış üç oldum. <laughs> Sözlüler yetmiş beş seksen, sonuç altmış dört nokta beş kuruş. Allah, the server bir durun lan. Erken çocuklukta özel eğitimde öz bakım. Şimdi birinci sınav elli iki sınav elli bir, sözlü elli ikincisine G girmişler. Çünkü şöyle bir, e, oyun kutusu gibi bir şey yapılacaklardı. Ben onu yapmadım. O yüzden de G girmişler. Ya neyse, sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Yani sadece bir puanım kırık sanırım. Felsefe ilkinden doksan, ikincisinden yetmiş aldım. Sözler seksen seksen girilmiş ve sonuç seksen. Evet, felsefe bana göre kolay, kolay ya. O kadar zor değil. Fizik elli elli, sözler yetmiş beş yetmiş beş yetmiş, sonuç altmış bir nokta elli beş. Evet, fiziğim o kadar iyi değil ama olsun, yine de geçen o geçen puan aldığım için halay çekebilirim şu anda. <laughs> Kimya ilk sınav yetmiş beş, sonraki elli iki, sözlüler yetmiş beş yetmiş beş, sonuç altmış dokuz nokta yirmi beş. Ya hocam bir puan daha verdiniz mi? Ortalama yetmiş olaydı bari. Evet, matematik. Ulan matematik sınavına yemin ederim ben bir ay öncesinden çalışmaya başladığım için yetmiş altı yetmiş beş, sözler yetmiş beş yetmiş beş ve sonuç yetmiş beş nokta yirmi beş. Helal olsun bana. Alkış. Her neyse. Oyun ve oyuncak atölyesi. Allah'ım evet bak, çoğu zaman toplulukla attığım için birçoğunuz biliyor bunu. Evet, e, sınav elli, sözler yetmiş beş yetmiş beş, uygulama yani ikinci sınav kırk elli. Sanırım muhtemelen o yaptığım kardan adamdan puan almışımdır herhalde. Sonuç elli. Tarih direkt elli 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 elli, hepsi elli. Sonuç elli. Edebiyat elli beş elli altı, altmış altmış, sonuç elli yedi nokta yetmiş beş. Ay sayıları da karıştırıyorum ya. İngilizce seksen sekiz seksen bir, sözler doksan doksan beş, ortalama seksen sekiz nokta beş ve son ve ortalamam altmış bir sıfır altmış bir nokta sıfır altmış bir nokta sıfır yedi yüz on dört. <laughs> Zor toparladım. Evet, geçiyorum. Ah be, keşke bir dokuz puan daha alaydı, teşekkür alırdım ama her neyse. Videomuz bu kadar. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.